Master Kaz Çiftliği'nden herkese merhaba. Görmüş olduğunuz kaz yumurtalarım kuluçka makinesinde yedinci günleri ve döl kontrolü gerçekleştireceğim. Bu bize çok sıkça soruluyor, döl kontrolü nasıl yapılır diye. Onu bu video ile sizlere göstermeye çalışacağım. Loş bir ortamda, karanlık bir ortamda bir fener yardımıyla, ben cep telefonumun fenerini kullanıyorum. Yumurtaları şu şekilde tuttuğumuzda damarlanmaları ince ince görüyorsunuz, kılcal damarları. Bu döllü bir yumurta. Bu şekilde döl kontrolünü gerçekleştiriyorsunuz. Bu döllü ve dolu bir yumurta. Diğer yumurtamıza bakalım. Bunda da yine damarlanmaları görüyorsunuz. Rengi ee, biraz koyu, sarıdan daha koyu, turuncuya yakın bir renk. Alt tarafta orası hava boşluğu. Boş yumurtaların rengi bu alt tarafı gibi oluyor. Daha açık sarı bir renk. Ama oluşumun başladığı döllü yumurtalar bu rengi alıyor ve umarım kamera size gösteriyordur. Şu ince ince damarları, kılcal damarları görebiliyorsunuz. Bu döllü bir yumurta yine. Başka bir yumurtayı daha kontrol edelim. Aynı şekilde turuncuya daha yakın ince ince damarları görüyorsunuz ve dolu olduğunu anlıyorsunuz. Yedinci günü bu şekilde yumurtalarınızı kontrol etmelisiniz. Boş bir yumurtayı size göstereyim. Bakın. Daha açık sarı. Diğeri gibi böyle bir turunculuk yok. Kılcal damar göremiyoruz. Bu boş bir yumurta. Boş yumurtaları ayırıyoruz. Viyolle hiçbir şekilde devam ettirmiyoruz. Çünkü boş yumurtalar makinede durmaya devam ettikçe e, koku yayıyorlar, e, bakteri üretiyorlar ve o dolu yumurtalarınızın makinede bozulmasına sebebiyet veriyor.
Dolayısıyla yedinci günde döl kontrolünü yapıyoruz. Dolu yumurtalarla makinemizi çalıştırmaya devam ediyoruz. Şayet hani daha amatörseniz tavsiyem onuncu günü yapmanız döl kontrolünü. Ee, çünkü hani oluşum baş, onuncu gün daha kesin olarak başlayacaktır. Ben genelde yedinci gün yapıyorum. Ee, bunu size bırakıyorum. onuncu günden de daha fazla geciktirmeyin. Bu sefer artık kılcal damarlardan ziyade oluşum başladığı için yumurtanın içi e, kararmaya başlıyor. Bu sefer hani döllü mü, dölsüz mü e, kararsız kalabilirsiniz. E, dediğim gibi yedinci gün yapmak en doğru olanı. E, ama amatörüm, emin olamıyorum diyorsanız onuncu gün yapabilirsiniz. Ama mutlaka boş yumurtaları onuncu günden sonra makinenin içinde daha fazla bekletmemelisiniz. Umarım e, hepiniz için yararlı ve faydalı bir video olmuştur döl kontrolü hakkında.